Şimdi sıfatlarımıza bakalım arkadaşlar. Yani adjectives. Old, eski, nice, hoş, interesting, ilginç. Zarf artı isim geliyor biliyoruz değil mi arkadaşlar? Nice day, hoş gün, blue eyes, mavi gözler. It is a nice day today. Bugün hoş bir gün, nice day. Bu zarf, şey, sıfat, isim. Laura has brown eyes. Laura'nın kahverengi gözleri var. Kahverengi gözler. Brown eyes. There is a very old bridge in this village. Bu köyde çok eski bir köprü vardır. Old bridge. Eski köprü. Do you like Italian food? İtalyan yemeklerini sever misin diyor. Italian food. Görüyor musunuz arkadaşlar? I don't speak any foreign language. Ben hiç yabancı dil konuşamıyorum. Foreign language. Yabancı dil. Buradaki yabancı şey sıfat, language isim. There are some beautiful yellow flowers in the garden. Bahçede biraz güzel sarı çiçekler var. Beautiful yellow flowers. Beautiful yellow sıfat. Şimdi şuraya geçelim arkadaşlar. The adjective is before the noun. Sıfatlar isimlerden önce geliyor. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bak. They live in a modern house. Onlar modern bir evde yaşıyorlar. Modern house. Modern sıfat. Have you met any famous people? Hiç ünlü kişi ile tanıştın mı? Famous people, ünlü kişi, kişiler. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. A different place. Değişik bir yer, değişik yer. Different places. Değişik yerler. Görüyor musunuz? Burada gayet bir dikkat edeceğiniz, sıfatın yanına s takısı getirmeyin diyor. Orada şey yapıyor. Mesela bu places şey yerler çoğul ya, yanlışlık yapıp da sıfatın başına da çoğul getirse s takısı getirmeyin demek istiyor. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şimdi sıfatların am, is, was, to be fiiliyle kullanımına bakalım arkadaşlar. The weather is nice today. Hava bugün hoş. Is nice today. Sıfatımız is nice. These flowers are very beautiful. Çiçekler çok güzeldir. Ne güzeldir çiçekler. Flowers are very beautiful. Are beautiful. Görüyor musunuz arkadaşlar? Are you cold? Üşüyor musun? <clears throat> Are you cold? Are cold. Sen üşüyorsun. Shall I close the window? Pencereyi kapatayım mı? I am hungry. Ben acım. Can I have something to eat? Burada bir şey, yiyecek bir şey alabilir miyim diye. I am hungry. Buradaki sıfat ne? I am hungry. The film wasn't very good. Film neydi? Filmi temsil eden neydi? Wasn't very good. Güzel değildi. It was boring. O sıkıcıydı. <clears throat> Buradaki boring sıfattır arkadaşlar. Please be quiet. Lütfen sessiz ol. I am reading. Ben okuyorum. Sıfat be quiet. Sessiz ol. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Sıfatlarımız isimleri nitelendirir. İsimleri nitelendiriyorsa o sıfattır. Look, bakmak, feel, hissetmek, smell, koklamak, taste, tatmak, sound, görünmek, gibi gelmek, adjective. Ondan sonra bunlardan sonra sıfat gelir. You look tired. Sen yorgun görünüyorsun. Look tired. Ondan sonra you sound happy. Sen mutlu görünüyorsun. Görüyor musun? Sound happy. It smells good. O güzel kokuyor. It tastes good. O tadıyor. Bak bu şeyin tadına bak. It tastes good. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. You look tired. Buradaki sıfatımız ne? Yorgun görünmek. Look tired. Yes, I felt tired. Ve evet, ben yorgun hissediyorum. Yorgun hissetmek. Feel tired. Burada sıfatımız o. Joe told me about his new job. Joe kendi yeni işinden bahsetti bana. It sounds very interesting. Kulağa hoş geliyordu demek aslında buraya. Enteresan görünüyor. O enteresan görünüyordu. I am going to eat this fish. I am not going to eat this fish. Ben bu balığı yemeyeceğim. It doesn't smell good. Güzel kokmuyor. Smell good. Kokmak. İyi kokmak. Neyi ise iyi nitelendiriyor, ismi nitelendiriyor. O güzel kokmuyor. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Karşılaştırmasını yapalım arkadaşlar burada. He is tired. O yorgundur. He feels tired. O yorgun hissediyor. He looks tired. O yorgun görünüyor. He olduğu için şeylerin başına, fiillerin başına şey gelmiş, biliyor musun? S gelmiş. They are happy. Onlar mutludur. They look happy. Onlar mutlu görünüyor. They sound happy. Onlar mutlu his görünüyor. Aynı şey. Onlar mutlu görünüyor. Aynı şey. It is good. O iyidir. It smells good. O iyi kokuyor. It tastes good. Onun tadı güzel. You understand me? Basit ya.